YouTube'daki arkadaşlar hoş geldiniz. Şu an hem canlı yayındayım hem YouTube'a içerik oluşturuyorum. Canlı yayındaki arkadaşlar sizi selamlıyor şu anda. Dostlar, War Thunder'a Türk ağacı gelecek mi? Ve War Thunder'ın gidişatı hakkında bu videoda konuşacağım. Rezalet indirimlerden sonra böyle bir video çekme kararı aldım. Artık ne zaman yüklerim bunu bilmiyorum. 1. War Thunder'a Türk ağacı gelecek mi? Bu konuyu ele almadan önce bir tane daha konuyu ele alacağım. Öncelikle gelen indirimlerden biraz kısaca bahsedeyim. Bununla ilgili ekstradan bir video çektik ama indirimler bok gibi indirimler arkadaşlar. Hiç alınabilecek birkaç tane uçak var. Onlarla ilgili de video çekmişimdir veya çekeceğimdir yakın arada. Görürsünüz. Arkadaşlar oyun çok paragöz bir oyun. Gaijin. Paragöz bir firma. Sizin cebinizde, elinizde ne varsa almanızı istiyor. Vermenizi istiyor daha doğrusu. Peki Türk oyuncular ne yapıyor arkadaşlar? Türk oyuncular şu an kan ağlıyor. Neden kan ağlıyor? Türkiye'de herhangi bir oyun ne ucuza alabiliyorsunuz herhangi bir oyunu. Zaten bildiğiniz üzere YouTube dolara geçti. Yakında şey de dolara geçecek. Neydi onun adı? Epic Games de dolara geçecek gibi gibi. Belki geçmiştir bile. Ben tam şeylere hakim değilim. Ondan dolayı arkadaşlar lafın özü Türkiye piyasasına hitap eden çok az firma vardı. War Thunder onu hitap ediyordu. Bir ara hitap etti. Çok az. 6 ay gibi bir süre hitap etti. Ama onun dışında War Thunder'da hitabetini kaybetti. Ekstradan War Thunder hala Türkiye'ye indirim sağlıyor. Biz yarı fiyatına kullanıyoruz hala. Adamlar 70 dolar verdiği şeyi biz 35 dolara alıyoruz. Bu güzel bir şey. Ama arkadaşlar şöyle bir sıkıntı da var ki War Thunder Türkiye'ye <laughs> yaptığı toleransı saçma bir şekilde diğer ülkelere sağlamıyor. Neden sağlamıyor? Bunu son indirimlerde gördük. Oyun saçma sapan bir hal aldı son indirimlerde. Şu arkadaşa da bir füze sallayabilir miyiz? Yok, sallayamayız. Getirdikleri indirimler geçen yılla kıyasladığınız zaman arkadaşlar aradaki farkı siz de görebilirsiniz. Nasıl bir fark var? Buradan konuyu Türk ağacına bağlayacağım. Peki Türk ağacı gelir mi? Gelmeyecek arkadaşlar. Türk ağacı neden gelmeyecek? Son olaylardan da gördüğümüz üzere bu indirim olayından, başka olaylardan Gaijin parayı oyundan, oyunculardan daha önde tutuyor. Yani şu an güzel bir indirim getirseydi, oyunun 80 bin aktif oynayıcısı var şu anda. Güzel bir indirim getirmiş olsaydı şu anda oyunu oynayan kişi sayısı çok daha fazla olacaktı. Gibi gibi ve bu insanlar belli bir süre sonra tekrar Arkadaşlar kusura bakmayın da şu arkadaşa da bir aim 7 atmak istiyorum. Önde çift flare atarak gidiyor kendisi. Onu vuramadık ya, tüh. Neyse şu Mirage'i kendim vuracağım. Elimle vuracağım. Evet, buna da kritik attık. Dördüncü kişiyi de almış olduk. Hem konuşuyorum hem canlı yayın yapıyorum hem de YouTube'a video çekiyorum. <laughs> Gaijin hizmeti. Her neyse arkadaşlar, Türk ağacı gelmeyecek. Neden gelmeyecek? Oyun parayı seçti. Bildiğiniz üzere Türkiye'deki ekonomik durum belli. Bu oyun o yüzden çeşitliliği düşünmüyor. Peki hangi ağaç gelecek? Bir sonraki güncellemeyle hangi ağacın geleceğini söyleyeyim size. Bu bir sızıntı. Kesin doğru değil arkadaşlar. Ulan bizim adamı da vurduk. Arada kaynadı şu herif. Her neyse hangi ağaç gelecek arkadaşlar? Fransa. Fransa'nın yanında, pardon Fransa var zaten. Lüksemburg. Ondan sonra Belçika. Bir de Brüksel miydi? Yanındaki ülke. Hollanda pardon. Lüksemburg. Belçika, Hollanda. Bu üç ülke gelecek arkadaşlar. Saçma sapan ülkeler. Neden Avrupa'ya çalışıyorlar? Macaristan'ı getirdiler bildiğiniz üzere. Çünkü money money money. Oyunun Allah kitabı money olmuş arkadaşlar. Para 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 kısacası. Bu şekilde Türk ağacını fazla beklemeyin. Türk oyunculardan fazla bir umutları yok bu insanların. Türk ağacında gelmeyecek o yüzden. Yakın arada gelmeyecek. Belki 100.000 tane Türk oyuncu olursa o zaman salyaları aka aka Türk ağacını getirirler. O zaman Türk ağacını görebilirsiniz arkadaşlar. Bunu da vurduk. Kaç kişi aldık? Kendi takım arkadaşımızı da vurduk. Son adam mı bu? Yo, daha varmış. Neyse base atalım. Biz de yavaş yavaş onu da konuşalım. 4 kişi vurduk. 2 de asist yapmışız. Sinirden çok hararetli oynuyorum. Her neyse bir ülke arkadaşlar. 3 tane ülke işte. O yan unuttum şu anda. Belçika var. Yazar mısınız chat'e arkadaşlar? Hangi ülkeler var? O ülkeler gelecek oyuna. Yani oyun parayı seçti kısacası. Türk ağacı gelmeyecek yakın arada. Bu şekilde giderse oyunun geleceği hakkında da konuşayım arkadaşlar. Oyunun son zamanlarda eklenen içerik olarak çok vasat. Son güncellemeyle F-20 uçağı geldi. Premium uçak. Başka uçak getirmediler oyuna. F-20'den başka. Onun dışında Lüksemburg doğru söyledim değil mi? Yanlış söylemedim. Emin olamıyorum arkadaşlar. Her neyse eğer yanlışımız varsa kusura bakmayın. Belçika, Hollanda, Lüksemburg. Aynen doğruymuş, tamam. Her neyse.
Neden? Para arkadaşlar. Avrupa ülkeleri ekonomik durumları iyi, onu getiriyorlar. Türkiye'yi insanlar getirmeyecek. Türkiye'nin F-16 sayısı en fazla olan ikinci ülke olması hiç kimsenin umurunda değil. Türkiye'nin kendi mühimmatlarının olması kimsenin umurunda değil. Türkiye'nin 5. nesil uçak yapmış 3. 4. ülke olması ya da prototipini yapmış ilk 10 ülkeden biri olması adamların umrunda değil. NATO'nun en güçlü ikinci ülkesi olması askeri açıdan umrunda değil kimsenin. Parayı önemsiyorlar, parayı düşünüyorlar. O yüzden Türk ağacı gelmeyecek. Yakın arada gelmeyecek. Oyunun gidişatı hakkında da oyun boka doğru gidiyor arkadaşlar. Bu oyun çok yaşamaz. Yaşarsa da değişiklik yapmaları gerekecek. Neden değişiklik yapmaları gerekecek? Çünkü arkadaşlar oyuna gelen içerikler çok kötü. Son gelen event, pırpır, rezalet, leş. Ondan sonra son gelen Battle Pass, rezalet, leş. Son gelen güncellemeyi zaten bahsettim. O da rezalet, leş. Ne kaldı geriye arkadaşlar? Hiçbir şey kalmadı. Oyunla ilgili hiçbir şey kalmadı. Bir tane F20 geldi. Tamam bak F20 güzel ama geriye kalan şeyler patates. AIM 120'yi getirecekler. Nasıl getirecekleri belli değil. F-16C'yi getirdiler. F-16C'yi niye getiriyorsun? F-16C AIM 120 kullanan bir uçak. Bu uçakları neden getirdin? Gerek var mıydı yani? F-18'i getirebilirdin. F-16C. Bu uçak gerçekte AIM-9M mi kullanıyor arkadaşlar? Türkiye bile AIM-9X kullanıyor bu uçakta. Saçma sapan bir durum. Ondan sonra burada Su-27 geldi. Tamam, Su-27 gelebilir. Güzel. Su-27 gerçekten burada gördüğünüz R-24 ER füzelerini mi kullanıyor? R-77 füzelerini mi kullanıyor? Hangisini kullanıyor? Buna siz karar verin arkadaşlar. Bu uçakların gelmesi saçmaydı oyuna. Saçmalıyorlar oyunu yapanlar. İlk defa böyle konuşuyorum War Thunder hakkında. Benden ilk defa belki böyle şeyler duyuyorsunuz. Ama bu gerekiyor arkadaşlar. Böyle konuşmak gerekiyor. Oyunun gidişatı iyi değil, hoş değil. Saçmalamaya başladılar oyun yapımcıları. YouTube. Diyeceklerim bu kadar. Bir Türk ağacı hakkında konuştuk. İki indirimler hakkında konuştuk. Oyunun gidişatı hakkında da konuştuk. Bu şekilde devam ederse hiçbir bok olmayacak. Gittikçe oyuncu kitlesi azalır. Eskisi gibi. Arkadaşlar bir oyununuz varsa şunu unutmayın. Siz ya da bir şey satıyorsanız bir mal, karşınızdaki müşteriye iyi davranmazsanız olacakları görürsünüz. En son bunu bir tane çikolata markasındaki CEO'su kadın yaptı. Gördüğünüz üzere. Adam diyor ki çikolatam küflü çıktı. Hayır olmaz, bizim çikolatalarda hata olamaz. Yani hepsini sanki kendi elleriyle paketliyorlarmış gibi. Böyle işte müşterilerle papaz olursanız arkadaşlar sizin cezanızı keserler. YouTube diyeceklerim bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Şimdi yayına tekrar döneceğim arkadaşlar. Şu kaydı bir durdurayım. İyi günler, iyi oyunlar.